Kontrolden çıkan otomobil takla attı, 1 ölü 3 yaralı. Konya'nın Halkapınar ilçesinde kontrolden çıkan otomobilin takla atması sonucu 1 kişi öldü, 3 kişi de yaralandı. Kaza saat 20.00 sıralarında Halkapınar ilçesinde Ereğli yolu üzeri Halkapınar çıkışında meydana geldi. Halil M. idaresindeki 42 ADP 384 plakalı otomobilin kontrolden çıkması sonucu savrulan otomobil orta refüje devrildi. Kazada 1 kişi öldü, 3 kişi yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine 112 Sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaptığı incelemede araçta yolcu olarak bulunan Tarık Oğul isimli kişi hayatını kaybederken, otomobil sürücüsü Halil M. Yıldırım K. ve Furkan K. isimli yaralılar ilk müdahalelerinin ardından Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.